Azerbaycan'ın iki ülke bayrağıyla Karabağ'a girmesi Ermenistan'ın sıkı müttefiklerini çıldırttı. Türkleri acı son bekliyor. Rumlardan açıklama. Ermeni çeteler Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk diplomatlara saldırdı. Putin, sistem çöktü, çarklar dönmüyor. Yeni bir düzen kuracağız. Yunanistan, Türk üsleri tarafından stratejik olarak kuşatıldık. Ukrayna'da Savunma Sanayi İttifakı kuruldu. Türk şirketleri ön safta. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarması ve Karabağ'a otuz yıl sonra dönmesi Ermenistan'ın sıkı müttefiklerini oldukça rahatsız etmiş görünüyor. Azerbaycan ordusunun Karabağ'a girerken Türk bayrakları dalgalandırması Yunan medyasında sinirleri zıplatırken Azerbaycan'a yönelik akıl almaz suçlamalar yönelten Rumlardansa resmi açıklama geldi. Yunan basını ilgili haberde Azerbaycan askerlerinin Türkiye'nin operasyona verdiği desteğin bir işareti olarak Azerbaycan ve Türk bayraklarıyla Karabağ'a girdiği öğrenildi. Savunma uzmanları Türkiye'nin istikrarsızlaştırılmış bir bölgenin daha arkasında olduğuna inanırken, Türk dili konuşan ülkeleri kontrol etme yolunda kritik jeopolitik alanları kontrol etme planı Ankara tarafından sürdürülüyor ifadesini kullandı. Türkiye'nin etki alanının genişlemesi ve Paris'in faaliyet gösterdiği coğrafyadaki stratejik hedeflerle ilgilenmesi Erdoğan için kesinlikle iyi bir şey değil. Fransız ordusu şimdi Doğu Akdeniz'deki ana düşman olarak Türkiye'yi hedef alıyor diyen Yunan medyası şöyle devam ediyor. Türkler tehlikeli bir şekilde genişlediler ve bu nedenle Avrupa, Asya ve Amerika'daki pek çok güç merkezinin hedefindeler. Ve bu durum pek çok çevrede teyit ediliyor. Fransız Le Point gazetesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü olan yirmi dokuz Ekim'de kutlayacak çok şey olan Erdoğan'ı kimin durduracağı sorusunu gündeme getirdi. Eski bir istihbarat şefiyken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, sekiz Ağustos'ta hiç çekinmeden itiraf etti. Türkiye, uluslararası gündemi belirleyen, tamamen bağımsız, etkili ve güçlü bir aktör olmak istiyor dedi. Türkiye'nin güçlü bir bölgesel güç olmak istemesinden daha doğal bir şey olamaz. Ancak Türklerin küresel gündemi belirlemek istemesi abartılı bir hırstır ve bu nedenle ulaşılamazdır. Ve büyük liderlerin başarısız olduğu yerde burasıdır. Geçip gitmiş bir geçmişi, büyük imparatorluk geçmişini yeniden yaratmak istemek de aynı derecede beyhudedir. Batı bir kez daha uyarıldı. Bir asır önce Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıntıları üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Yüz yıl sonra işler gerçekten değişti mi? Diye soruyor gazete. Fransa, A B D ve genel olarak Batı güç sistemi Ankara'nın gerekirse savaş yoluyla bile olsa Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kurmasına asla izin vermeyecektir diyen Yunan medyası, Türkler bunu biliyor ve uzun zamandır iki bin kilometrenin üzerinde nükleer başlıklı balistik füzeler edinmeye çalışıyorlar. Her halükarda başaramayacaklar. Çünkü Bakü'den Kıbrıs'a ve Libya'ya kadar Osmanlı bölgesinin yeniden bir Osmanlı bölgesi olmasını önlemek için Batılıların yanı sıra Ruslar tarafından da vurulacaklar. Çünkü artık gezegenin başında beş ülke olacak. A B D, Rusya, Çin, Hindistan, Avrupa Birliği ifadelerine yer verildi. Öte yandan Ermeni güçlerin işgalinden kurtarılan Karabağ'da yaşayan Ermeniler için Güney Kıbrıs Rum yönetimi harekete geçti. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği bir hafta içinde seksen dokuz bin Ermeni'nin Karabağ'dan ayrıldığını ve göç edenlere yönelik herhangi bir kötü muamele bildirilmediğini duyurdu. Komiserliğin Ermenistan temsilcisi Kavita Belani, Azerbaycan tarafının göçmenlere karşı kötü muamele sergilediğine dair bir olay yaşanmadığını söylemesine rağmen Güney Kıbrıs Rum yönetimi resmi açıklamayla Ermenistan'a destek verip Azerbaycan'ın etnik temizlik yaptığını ileri sürdü. Uluslararası toplumu Azerbaycan'a karşı harekete geçirmeye çağıran Rumlar, Bakü yönetiminin on dokuz Eylül'de başlayıp yirmi dört saatte zafere ulaşan operasyonunu da kınadıklarını duyurdu. Orta Doğu uzmanı ve Wall Street Journal yazarı ve analist Kamran Bokhari, Alman medyasında yayımlanan analizinde ise Karabağ'ın Azerbaycan tarafından ele geçirilmesi bölgedeki güç denklemini değiştirdi. Kazanan Türkiye oldu. Ankara, Rusya'nın gerileyen nüfuzundan ve İran'ın sayısız sorunundan yararlanıyor. Türkiye'nin doğuya doğru açılması İranlılar için kuzey sınırlarında büyük bir tehdit anlamına geliyor. Ukrayna Savaşı'nın istediği gibi gitmemesi nedeniyle Rusya, Ermenistan'ı yarı yolda bırakmak zorunda kaldı ve Türkiye-Azerbaycan İttifakı Karabağ'ın tamamen ele geçirilmesi için bir fırsat gördü. Azerbaycan'ın desteği ve Güney Kafkasya'da oluşturulacak bir koridor, Türkiye için Rusya'nın Orta Asya'da geride bıraktığı güç boşluğunu doldurma yönünde önemli adımlar. Türkler, İran'ın kuzey kanadı üzerinde nüfuza sahip oldu ve bunu Osmanlılar bile başaramamıştı ifadelerini kullandı. Türkiye'nin A B D Büyükelçisi ve Türk Büyükelçiliği personeli, Güney Kaliforniya Üniversitesi, Annenberg Gazetecilik Okulu ve Yunus Emre Enstitüsü ile eş zamanlı düzenlenen Türkiye'nin Kamu Diplomasisi konulu konferansa katılacağı sırada radikal Ermenilerin saldırısına uğradı. Bugün Los Angeles'ta bir üniversitenin davetlisi olan diplomatlarımız ırkçı Ermeni çete tarafından saldırıya uğradı. Kalabalık Ermeni çete diplomatlarımıza ve bürokratlarımıza saldırdı. Ermeniler Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde konuşma yapacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin A B D Büyükelçisi Hasan Murat Mercan'a da saldırmaya çalıştı. A B D polisi hızlı müdahalede bulundu. Buna rağmen bu paylaşımlarıyla Ermeniler sergiledikleri utanç verici, ırkçı, bağnaz ve insanlık dışı saldırılarını fiziksel bir saldırı değil, bir protesto iddiasıyla meşru göstermeye çalışıyor. Görüntülerde saldırıyı gerçekleştirenlerin yüzleri açık bir şekilde görülüyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Türkiye'nin kamu diplomasisi konulu konferansa katılan yetkililerimiz radikal Ermeni gruplar tarafından hedef alınmış, sözlü ve fiziki tacize uğramıştır. A B D Diplomatik Güvenlik Birimi ve Los Angeles Polis Birimi gerekli güvenlik önlemlerini alarak üniversite kampüsünde gerçekleşen olayların büyümesini engellemiştir. Ülkemizi ve Azerbaycan'ı son dönemde ise Ermenistan hükümetini ve bölgedeki barış sürecini de hedef alan radikal diaspora gruplarının nefret dilinin şiddet eylemlerine dönüşmesi endişe vericidir. Heyetimize fiziki saldırıda bulunanlar hakkında gerekli hukuki süreç tarafımızdan başlatılacaktır. Tarihi olayların dar ve yerel siyasi saiklerle çarpıtılması ve aşırılık yanlısı grupları memnun etmek için yapılan açıklamaların radikalleşmeyi, nefret söylemini ve şiddeti teşvik ettiği bu olayla bir kez daha açıkça ortaya çıkmıştır ifadeleri kullanıldı.
Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin, birinci Rusya-Latin Amerika Uluslararası Parlamenter Konferansı'nda katılımcılara yaptığı konuşmada açıklamalarda bulundu. Putin, mevcut küresel para kredi sistemi içerisinde borçlar geri ödenemez. Çünkü modern para kredi sistemi bir avuç gelişmiş ülkenin diğer ülkeleri sömürecek şekilde yapılandırılmıştır. Bu kredi çarklarına girdiğiniz zaman sömürülmeniz muhakkaktır. Bir avuç elit sadece ve sadece kendi vatandaşlarının refahını düşünmektedir. Diğer bütün insanlığın sömürülmesi üzerinden kendi refahlarını temin etmektedirler. Sahip oldukları teknoloji, bilgi ve finans birikimini bu sömürüye araç olarak kullanmaktadırlar. Uluslararası finans kurumlarını öyle bir şekilde yapılandırmışlar ki ne kadar çabalarsanız çabalayın sadece onlara hizmet etmiş olursunuz. Bu durum asla kabul edilebilir bir durum değildir. Kesinlikle üzerinde düşünmemiz ve birlikte adil bir çözüm üretmemiz gereken bir konudur. Bizler BRICS örgütü de dahil olmak üzere bu konuyu araştırıyoruz. Bu konu hakkında konuşuyorum çünkü BRICS dönem başkanlığı yakında Rusya'ya geçecek. Bizler de küresel çoğunluk olarak adlandırılan kesimin aynı zamanda gelişmiş çoğunluk olmasını temin etmek için elimizden geleni yapacağız. Diğer bir yandan da ulusal para birimleriyle ödemelere daha hızlı geçiş yapmaya çalışıyoruz. Finans ve bankacılık işbirliği kanallarını hepimizin menfaatine olacak şekilde yeniden düzenliyoruz. Yeni ulaşım ve lojistik zincirleri oluşturmaya çalışıyoruz. Tüm bunlar karşılıklı ticaretin daha da gelişmesini ve hep birlikte kalkınmamızı kolaylaştıracaktır, dedi. Yunan medyası Yunanistan'ın Türk SİHA üsleriyle stratejik bir şekilde kuşatıldığını kaydetti. Haberde şu ifadelere yer verildi. Kuzey Kıbrıs, Suriye, Libya, Kosova, Hazar ve Balkanlardaki Arnavutluk ve Bosna Hersek gibi diğer dost devletler aracılığıyla Doğu Akdeniz'i kontrol etmek ve Yunanistan'ın stratejik kuşatılmasını uygulamak için Türklerin insansız hava aracı üslerine sahip olduğu bölgelerdir. Türk savunma sanayisi insansız hava araçları alanındaki gelişimi için Selçuk Bayraktar'a çok şey borçlu olduğu bir gerçek. Bayraktar kendi adını taşıyan şirketiyle kısa sürede birçok ülkenin ilgi odağı haline gelmeyi başardı ve çok sayıda insansız hava aracı drone üretti. Bloomberg yayını yukarıdaki konuyla ilgili bir makalede şunları belirtmektedir. Türkiye'nin seçkin uçuş ekibi Ankara semalarında ulusal bayrağın hilal ve yıldızını çizerken yerdeki Türkler Orta Doğu ülkesini ölümcül insansız hava araçlarının kilit küresel tedarikçisi haline getirdiği için kahraman olarak adlandırıldıkları Selçuk Bayraktar'la fotoğraf çektirmek için yarıştılar. Son yıllarda Baykar, Erdoğan'ın silahlı insansız hava araçlarından savaş uçaklarına ve savaş gemilerine kadar uzanan ürünlerle kendi kendine yeten bir savunma sanayi kurma çabasının önemli bir parçası haline geldi. Tüm bunlar çatışmalarla boğuşan bir bölgede giderek daha iddialı hale gelen dış politikasını desteklemeye amaçlıyor. Ancak Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden bu yana yurt dışına insansız hava aracı satışları da giderek arttı ve Türkiye'ye Orta Doğu'nun çok ötesinde daha fazla siyasi etki sağladı. Bayraktar T B ikinin Ukrayna'nın merkezinde açıklanmayan bir yerde inşa edilmekte olan bir tesiste üretilecek olması gibi Akıncı'nın da anlaşmanın bir parçası olarak Suudilerle ortaklaşa üretileceğini söyledi. Washington Yakın Doğu Politikaları Enstitüsü Türkiye Araştırmaları Programı Direktörü, T B üç Türkiye'nin kabiliyetleri açısından bir tür kuantum sıçraması, özellikle de Anadolu uçak gemisine monte edilirse, dedi.
Bu da Türkiye'yi özel bir kategoriye, kıtalar ve okyanuslar arasında insansız hava araçlarını kullanma açısından birkaç yüz milin ötesine geçme kabiliyetine sahip küçük bir seçkin ülkeler grubuna sokuyor, dedi. Sonuç olarak Yunanistan, Türkiye ile askeri bir çatışma durumunda sadece Meriç ve Doğu Ege adaları ile on iki ada yönünde değil, aynı zamanda işgal altındaki topraklardan ve Libya'dan güney ve güneybatı yönünden ve Arnavutluk ve Kosova'daki Türk deniz üssünden kuzey yönünden gelen insansız hava araçlarına karşı da kendini savunmak zorunda kalacaktır ifadelerine yer verildi. Savunma Sanayi S T nokta com'un kaynaklarından edindiği özel bilgilere göre Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin talimatıyla Ukrayna'da Savunma Sanayi İttifakı ve Savunma Fonu kuruldu. Kurulan ittifakta ve fonda Türk savunma sanayi şirketleri de etkin rol oynayacak. Bu kapsamda Baykar ilk etapta Ukrayna'da üç farklı projeye yaklaşık yüz milyon dolar tutarında yatırım yapacak. Gelişmeler devam ederken Türkiye'den de üst düzey bir savunma sanayi heyeti Ukrayna'da düzenlenen Savunma Sanayi Forumu'nu ziyaret etti. Türk savunma sanayi şirketlerinin geniş katılım sağladığı forumda yirmi bir ülkeden birçok savunma sanayi şirketi yer aldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Kiev'e gelen Türkiye, A B D, İngiltere, Almanya, Fransa, İsveç ve Çek Cumhuriyeti savunma şirketlerinin temsilcileriyle bir araya geldi. Baykar C E O'su Haluk Bayraktar yaptığı açıklamada Ukrayna'da üç ana yatırımımız var. Bunlardan biri de fabrika. Sonra burada bir servis merkezimiz ve bir merkez ofisimiz var. Bu yaklaşık yüz milyon dolarlık bir yatırım ve süreç çoktan başladı. İnşaat çoktan başladı. Yaklaşık bir buçuk yıl sürecek. Ukrayna'nın motor üretimi için benzersiz teknolojilere sahip olması ve Türk tarafının bu motorların monte edildiği İHA'lara sahip olması nedeniyle bu üretim kendi kendine yeterli, ekolojik ve karşılıklı fayda sağlayacaktır. Mevcut savaş bir drone savaşı haline geldi ve Ukrayna özellikle çeşitli uçak türlerinin kullanımı nedeniyle uygulanması zor olsa da bu konuda bazı avantajlara sahip. Ordunun teknolojik kullanımı hakkındaki geri bildirimleri bu koşullarda özellikle önemlidir. Bu nedenle Ukrayna'da kullanılan bayraktarlar bir takım benzersiz sistemlerle donatılmıştır. Gelirimizi veya karımızı en üst düzeye çıkarmak için burada değiliz. Size mümkün olduğunca destek olmak için buradayız. Özgürlük ve bağımsızlık için, egemenliğinizi korumak için verdiğiniz mücadeleye saygı duyuyoruz ifadelerini kullandı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.